Aleyküm amcalarım.
Aleyküm selam, hoş geldiniz.
Nasılsınız? Müsaadeniz varsa yanınıza oturmak isterim, tam ortanıza.
Tabii buyurun otur.
Evet amcalarım. Öncelikle sizleri bir tanıyabilir miyiz?
Necdet Telli.
Necdet amca. Necdet amca nasılsınız?
Hamdolsun sıhhatimiz iyi, şimdilik idare ediyoruz.
Seyyid Harun Veli Hazretleri'nin manevi atmosferinde büyük ihtimal ikindi namazını bekliyoruz.
Doğru.
Sizler Seydişehirli misiniz?
Seydişehir'in bir köyündenim.
Hangi köy?
Taşlıpınar.
Taşlıpınar.
Seydişehir'in, yani Seydişehir'de doğduk büyüdük.
Evet. Günleriniz nasıl geçiyor amca?
Çok iyi.
Çok şükür.
Akşam evimize geliyoruz. Eşimizle yemeğimizi yiyoruz, çayımızı içiyoruz, yatıyoruz. Sabah namazına kalkıyoruz.
Evet.
Sabah namazından sonra işte biraz yatıyoruz, kalkıyoruz, kahvaltı yapıyoruz, abdestimizi alıyoruz. Seyit Harun Veli yakın olduğu için Seyit Harun Mahallesi burası.
Evet. Evet.
Camiye geliyoruz. Camiden çıkınca eşlerimizle, dostumuzla kafeye gidiyoruz. Kafede işte orada birkaç arkadaş çay içtik.
Çayımızı içiyoruz. Evet.
Geldik buyurduğun gibi buraya oturduk. Namaz vaktini bekliyoruz.
Evet.
İşte böyle gelip geçiyoruz.
Gençliğinizde ne işler yapardınız amca?
Emekliyiz.
Emekli olmadan önce ne iş yapardınız?
Emekli olmadan önce fabrikada güvenlikçiydim.
Ha, güvenliksiniz.
Evet, fabrikada.
Evet.
Burada bahçemiz var.
Evet.
Bahçeye gider geliriz müsait olduğumuz zaman. Şu anda yine gider geliriz falan. İşte böyle vakitler geçiyor.
Evet.
Eşle, dostla sohbet, şu bu vesaire başka.
Allah hayırlı, sağlıklı günler nasip eylesin size.
Amin, amin.
Amin.